Bolivya Copacabana'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Copacabana şehrini terk ediyorum artık. Sınır bölgesi Peru'yla. Sınır 7,5 kilometre. Benden 30 Bolivianos para istiyorlar. 5 dolar, 160-170 lira para istiyorlar. Ben dedim alırsın dedim. 7,5 kilometre için 200 lira neredeyse 170 lira para mı istenir? Ben de yürüyorum. Yürüyerek sınırı geçeceğim. Ne vereceğim? Gider yolda kola alırım. Onu bunu alırım. Dağ bayır görürüm daha iyi. Öyle. Copacabana'dan artık çıktım. Şu karşıda gördüğümüz tepede de bir ardı. Hemen Peru. Kaç gündür hava soğuktu, yağmurluydu. Biz gideceğiz, gideceğimiz gün gördüğünüz gibi güllük gülistanlık olur. Gölümüz de çok büyük bu arada. Böyle gideceğiz arkadaşlar. Ne zamandır Bolivya'dayım? Hiçbir fikrim yok. 3 hafta oldu, 1 ay oldu herhalde. Bir aydır Bolivya'dayız. Peru'ya gidelim o zaman. Şuralar yeni yapılar var arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Onlar normal ev değil. Hep otel yapıyorlar. Deniz kenarı gibi davranıyorlar. Burası göl. Büyük bir göl ama. O zaman kanala abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınız arasında paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Dağlar tepelerden kısa kısa kesitler göstereceğim. O zaman gidelim. Şurayı demeyi unuttum arkadaşlar. La Paz'dan burası normalde 2-2,5 saat falan, 2,5 saat falan sürer. Ama yol durumundan dolayı La Paz'dan Copacabana şehri 4 saat falan sürüyor. Bazen 5 saatte bulabiliyor. Ben bir önceki ya da iki önceki videolarda 1 saat yolculuğum var dedim. Kusura bakmayın. Belki yanlış bilgi vermiş olmayalım. Belki birinin dikkatini çeker. Oradan buraya 4 saatlik, ben 4 saatte geldim. Erken geldim daha doğrusu. 20 Bolivianos verdim. Benim derdim bu yani. 7,5 kilometrelik yola da tutup da 30 Bolivianos vermem arkadaşlar. Yürürüm daha iyi. Ayaklarım acısın. Hiç de acımaz ya.
O zaman gidelim. Ne güzel manzara. Ağaçlar. Çok yokuşumuz yok. Şöyle tepenin ardına döndüğümüzde tam buranın ardı oluyor. Sınır bölgesi. Pasaport işlemlerinizi halledelim. Ondan sonra 1,5 kilometre daha yürüdü mü film tamam. Burası Copacabana diye geçiyor arkadaşlar. Böyle şu tepeye çıkmıştık. Şurası da şöyle şehir. Azıcık ucundan gözüküyor. Hava sıcak olduğunda buralar gerçekten güzel yerler. İlla ki burada benim bildiğim iki tane geçiş yolu var. Nasıl anlatayım ki şimdi, sağ benim <laughs> haritaya göre diyeyim. Sağ taraf, kuzey taraf diyelim. Kuzey oluyor galiba. Ben kuzey giriş tarafını kullanıyorum. Siz de kuzey tarafını kullanırsınız. Copacabana'ya gelirsiniz. Diğer giriş tarafı da çataldan ikiye ayrıldığını düşünün. Diğer giriş tarafına ben gitmedim. Orada da güzel bir şehir vardı. Gölü falan yok ama tarihi eserler vardı. Gitmedim artık başka bahara. Sonra bu gölde Titicaca diyorlar, öyle bir şey. Tekne turları falan var. Bu tekne turlarına katılabilirsiniz. Ben katılmıyorum. Hava durumundan dolayı katılmıyordum. Bir de para durumundan dolayı katılmıyordum. Şimdi hava durumu iyi, para yok. <laughs> Fiyatını da bilmiyorum. Çok olduğunu zannetmiyorum. 10 dolar vardır ama. 10 doları da veremem arkadaşlar. O kadar da değil. Her şeyde gideceğiz diye bir şey yok. İlerleyen zamanda geri döneriz. Gireriz, gezeriz. Çok konuştuğumuza göre o zaman ben videoyu kapatayım. Arkadaşlar, anlatmak istediğim bazı şeyler var. Sürekli aklıma geliyor. Bir videoda söyleyecektim. Orayı unutmuşum. Hep aklıma şimdi yeni geldi. Arabanın geçmesini bekledim. Şimdi 750-800 doların üstünde maaş alan emekliler, bazı soranlar vardı, ona göre konuşuyorum ben de. 750-800 doların üstünde maaş alan emeklilerden bahsediyorum. Kira mira vermiyoruz Türkiye'de, hani evi vardır, kira vermiyordur, köyde oturuyordur, bağ bahçesi vardır, villası vardır, neyse. Bu emekli arkadaşlarımız bekarsa, yalnız yaşıyorsa Güney Amerika'ya gelip her şehirde değil ama üstüne basa basa söylüyorum, her şehirde değil, böyle köy köy, kasaba kasaba uzun süre kalarak gezebilir. Mesela Copacabana'ya gelir, 15 günlük yatak parası verir.
Ondan sonra kalan parayla çok rahat bir şekilde geçinebilir. Ama bunu bile fazla yapamaz. 700 dolarla 800 dolarla çok zorlanır. Yapabilir aslında da zorlanabilir. Böyle sağlam, kendine güvenen, el ayağı tutan, benim için sorun değil diyen, bunu Arjantin'de de yapabilir, Şili'de de yapabilir, Brezilya'da da yapabilir. Böyle emekli amcalarımız, dayılarımız, teyzelerimiz. Bir araba durdu, bana mı durdu onu anlamadım. Bilmiyorum ki. İşte yok, yol ayrımına gidiyormuş. Böyle dünyayı 15 gün orada, bir ay burada yaşayarak falan hem dünyayı gezmiş olur. Elektrik su derdinden kurtulmuş olur. Zinde kalmış olur. Yani çok akıl vermek gibi olmayalım ama yapmalarını tavsiye ederim. Soran arkadaş vardı. Arkadaş demişim. Soran bir amcamız vardı. Ne yaparım, ne giderim. Dedim dayı, telefondan ondan yüzde görüştüm. Bu arada kendisi İzmir'in neresinden de onu hatırlayayım. İzmir'e selamlar olsun İzmir'den. Yalnız yaşıyormuş. El ayağı sağlam, genç gösteriyor. Ama emekli. Ben diyor nasıl yapabilirim? Arkadaşlar, emekli olmuş arkadaşlar. Sizler gerçekten yapabilirsiniz. Yollarda olabilirsiniz. Benim gibi böyle illaki çanta yüklenip gitmenize gerek yok dediğim gibi. Copacabana şehrinde işte evinize ganimet yemek alıp geçinebilirsiniz. Ama ben turist edası şeklinde gezeceğim diyorsanız o işi unutun arkadaşlar. Hava temiz, güzel. Baktım beğenmedim burayı. Çeker gidersin başka bir il ilçeye. Orada hemen başka bir yere. Kısaca bunu bahsetmiş oldum. Bakar mısınız arkadaşlar, ne güzel köy, bağ, bahçe. Diyeceksiniz ki Türkiye'de yok mu? Evet arkadaşlar, Türkiye'de var. Böyle ne köyler var, ne yerler var Türkiye'de. Türkiye ayrı bir güzellik. Ama ve lakin bizim Türkiye'de şöyle bir olay var. Herhangi bir ilden herhangi bir ile gittiğinde genelde kalacak yer sorunu oluyor. Bu Güney Amerika gibi kalacak yer, hosteller var. Güney Amerika gibi sorun buralarda yaşanmıyor. Ama Türkiye'de bu yaşanıyor. Daha doğrusu nasıl anlatayım size? Yadırganıyor arkadaşlar. Bir yabancı köye geldiğinde yadırganıyor. Hayırdır kardeş, sen niye geldin? Arkadaşlar ben ortalama 1,5 kilometre falan yürüdüm. Sonra yolda böyle yine bu taksi arkadaşlar. Yine o götüren şeylerden. Bu arada burada havalimanı var.
Dedim arkadaşım, ben sana dedim 10 Bolivianos versem beni dedim 5 kilometre götürür müsün? Zaten o tarafa gidiyor. Olur dedi ama sen dedi Copacabana'dan neden bilmiyorsun dedi. 8 dedi. Ben de anladım 30 istiyorlardım. Oradakilerle kavga ettim dedim. Allah Allah dedi. Gördün mü? Neyse ben helal hoş olsun, ikisi önemli değil. Ben 10 verdim buna. Hiç önemli değil. Böyle şerefsizlerle uğraşmaktan ben bıktım. Yani bu Bolivya'da, Paraguay'da, Şili'de var. Çok var hem de. Bu yüzden ben geriliyorum. Bunlar insanda, diğerleri insan mı? O kadar diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. 30 nere, 10 nere? Normali 8'miş. İşte biz böyle aldılar beni, gidiyorum. Ortalama işte 4 kilometremiz falan kaldı. Bu çok iyi oldu. 1 dolar 7 yapıyor. Yani 1.8 dolara ben 5 kilometre gitmiş oldum. Şurada da hemen bir havalimanımız var ama şuradan gösteremedim hala. Havalimanı arkadaşlar, gördüğünüz vaziyette. Uçak kalkıyor kalkmıyor bilmiyorum. Belki sulama, yangın içindir, planör içindir ama hiç de alakası yok orada. Normal uçaklar da iniyor belli. Gölümüz ileride. Bak arkadaşlar, ben sınıra geldim. Belki buraya gelmeyecekti. Tek başıma. Yanındaki oğlum artık bilmiyorum. Bak geri dönüyor. Ben şimdi bu arabaya nasıl bindim? Kısadan bahsedeyim arkadaşlar. Yolda durmuş, çiş yapıyorlardı. Ben de biraz hızlı yürüdüm, yetiştim. Amigo dedim, sana dedim 10 Bolivianos versem 5 kilometre ileri beni bırakır mısın dedim. Ben bu tarafa geldiğini düşünüyordum. O da olur dedi, tamam dedim. Sonra dedim Copacabana'dan bu Kasani olması lazım. Bakayım. Kasani, aynen Kasani şehri. Kasani şehrine 7,5 kilometre zaten, 30 istiyorlar dedim. Hayır dedi, olur mu dedi. Ocho dedi. Ocho 8. Ben dedim hep bizi kazıklayacaklar. Neyse arkadaşlar, ben sınıra geldim. İki nefesleneyim. Pasaport işlemlerini halledeyim. Tekrardan görüşürüz. O adam Allah razı olsun. İnsan dedim böyle olur. İnsanları dolandırmaz, etmez, gitmez. Sizler de buralara geliyorsanız dolandırıcılara çok dikkat edin. Aşırı şekilde çok var. Benim başıma çok geliyor. Ben de sinirleniyorum, geri geriliyorum, yürüyorum. <laughs> Dediğim gibi göl büyük göl. Hala devam ediyor Peru. Peru ile Bolivya yarı yarıya bölüşmüş gölü. Şöyle göstereyim dedim arkadaşlar. Buralar güzel. Hava biraz serin gibi. Çok sıcak değil. Güneşe aldanmayın. Ama böyle tişörtlü falan gezerken gömlek giyiyorum. Altında atlet var. Üşütmüyor. O zaman biz sınıra gidelim arkadaşlar. Şansa bak arkadaşlar. Posta koyduğum araba burada. Ne oldu Gulyabani? Gelemeyeceğim mi sandın? <laughs> MK bu MK, yedirir mi para be? Benim adım MK. Buraya bağ bahçe yapıyorlar. Arkadaşlar MK Mutlu'nun M'si, Korkmaz'ın K'si. Yani kısaca MK. <laughs> Normal hayatta böyle bir şeyim var. Daha önceki videolarda söyledim diye hatırlıyorum. O zaman kamerayı kapatan da sonu yapıyorlar. Arkadaşlar ben çıkışımı yaptım. Orada giriş yok dedi. İleride dedi. Burada nerede ileride giriş var ya? Gidelim bakalım. Ha, şurada polis noktası varmış. Gözlüklerim kromatik ya. Gözlüğü çıkarttırdı, öyle fotoğraf çektirdi. Bu arada pasaporta giriş yoktu. Çıkışı pasaporta. Bastırdık. Sonunda en azından Bolivya damgasını da yemiş olduk. Çok sevindim. İşte kontrol polis kasani. O zaman gidelim. Bunlar da yine satıcılar matıcılar. Para değiştir. Bunlar para da değiştiriyor gördüğünüz gibi. 20 dolar para var. 20 dolarla ülkeye giriyoruz. Hayırlı iş. Hayırlısı bakalım inşallah. İyi şeyler başımıza gelir. Araf'tayız şu anda. Şunlar falan çok güzel oluyor. Çok yumuşak. Hep almak istiyorum ama alamıyorum işte. Belki Peru'da alırız. Şu kapıdan geçtik arkadaşlar. Buraya beyaz binaya geliyormuşsun. Şuralarda falan değil yani. Beyaz binada pasaport onayını yaptırıyorsun. Hiçbir şey sormadı. Aldı. Pasaporta damgayı bastı. Pasaporta bastı. Kağıt vermediler. Bu çok iyi bir şey. Sevindim. Arjantin gibi, Bolivya gibi yapmadılar.
O zaman gidelim, 3 kilometre yürüyecekmişiz. Buralarda çip yok. Hemen şurada kambiyo vardı. Cebimde kalan Bolivianosları Peru parasına çevirdim. Valla internet yok. Önceden de salak gibi hiç bakmadım. Kaç değer ediyor, kaç ne yapıyor. Her şeye dedik, çevirdik bakalım. Çok büyük para yok zaten. 20 dolar civarında bir şey çevirdik. Aynen 20 dolar, 22 dolar çevirdik pardon. İnşallah bizi kazıklamamıştır. O zaman gidelim arkadaşlar. Güzel bir köydeyiz. Peru topraklarındayız. Pasaportta ilgilenen kadın var, erkek var. Orada erkek bana pasaportumu kontrol etti. Sonra oradan kadın çıktı. Muhabbet ettik. Nereden geliyorsun falan filan. Dedim İstanbul'dan geliyorum ben diyor. Türk dizilerini, Türkiye'den geliyorum falan. Türk dizilerini çok izliyorum diyor. Çok seviyorum diyor. Bir gün İstanbul'a geleceğim diyor. <laughs> Dedim git. <laughs> İlla ki git. Bayağı muhabbet ettik. Öyle ki çok güzel karşıladılar. İnşallah Peru insanı Bolivya insanı gibi değildir. Bolivya insanıyla Şili insanı eşit diyebilirsin. Sorumlu insanlar. Gerçekten sorumlu insanlar. Yarı yarıya. No amigo. Gracias. Tuk tuk. Ciao. 1 dolar 3.75 sol yapıyor Peru solu. Bakın buralarda taşıyıcı tuk tuklar var. Sürekli geçiyorlar. 1 dolar 3.75 Peru solu yapıyor. Peru'yu atacağım sol olarak kullanacağız. Sol İspanyolca'da güneş demek arkadaşlar. Sol. Başka anlamları var mı bilmiyorum. Ben sadece güneş olarak biliyorum. Sol. Güneş. No. Yürüyeceğim. Eşeğim ben. Sırtımda semerim de var. Yürüyeceğim arkadaş. <laughs> O zaman şehirde görüşürüz. Ben yürümeye devam ediyorum. Copacabana şehrinin zaten enerjisi iyiydi. Buranın da enerjisi. Yani demek ki bu bölgenin külliyen enerjisi iyi. Bu İnkalar, Minkalar, Mayalar neyse binlerce yıl önce boşuna buralara, dağlara, taşlara kalıntılar bırakmamışlar. Boşuna buralarda yaşamamışlar. Buraların enerjisi acayip bir şey. Bana iyi geliyor, size bilemem. Gerçekten iyi. Bir de Cusco'yu görmek lazım. Cusco'yu çok merak ediyorum.
En merak ettiğim yerlerden biri ülke olarak değil ama şehir olarak Cusco. Küba'yı çok merak ediyorum. Brezilya'da zaten 100 günüm geçti. Toplamda 105 günüm geçti. Brezilya en merak ettiğim ülkeydi. Birinci sıradaydı. Brezilya'da 100 günümüz geçti. Tekrar Brezilya'ya geri döneceğim. Daha uzun süre kalacağım Brezilya'da. Yukarı aşağı. Uzun süre bir planlamam zaten vardı. Ama ne zaman geçeceğim onu bilmiyorum. Bakarsın bir ay sonra Brezilya'dayım. Allah Allah. İneklere bak sen. Dana, danaymış. Boğaya da benziyor dana. Bunlar ne güzel lan öyle. <laughs> Koyunlara bak. Size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama harika gözüküyor. Çarşamba ve cumartesi günleri video geliyor. Haftada 2 tane. Salı, perşembe, pazar ya da cumartesi atıyordum. Haftada 3'e 2'ye indirdim. Bir süre haftada 2 tane gelecek. Bir süre böyle gidecek. Bilgisini vereyim arkadaşlar. Yani şimdi arkadaşlar yanlış anlamayın da hani hava gerçekten ne soğuk ne sıcak. Tam bahar havası, çok güzel. Gerçi buraya kış geliyor. Harika bir hava var. Ben yolda yürümeyi özlemişim. Şaka maka. Epeyden beri Bolivya'da yürünmüyor çünkü. Sokakta kalınmıyor. Kalınacak yer yok. Bakın şurada değişik bir kuş daha var. Lan ne yapıyorsun? Gel buraya. Gerçekten böyle köylerde, yollarda yürümeyi özlemişim. Çok para değilse, çok para olduğunu çok zannetmiyorum ama Bolivya'da biraz para vermek istemedim. Bolivya'da biraz pahalı geldi bana. Çadır alacağım arkadaşlar. Dağlara çıkmak istiyorum. Eğer soğuk değilse dağlar, çadırlarda kalmak istiyorum biraz. Bakalım. O ne ya? Tabii çadır almak için para lazım. Önce para bulmak lazım tabii. Parayı bulursak, uygun da bir çadır bulursak çadır alıp dağlara kamp yapmaya gitmek istiyorum. Burada bir arkadaşım var. O arkadaşımla muhtemelen biz Cusco'da buluşacağız. Onu hatta ben sim kartı alayım da yazayım.
Bir kamp olayı yapacağız bakalım inşallah. Hava böyle olursa. Haricinde ben işim olmaz o soğuklarda imkanı yok yani dağ bayır, yağmur olacak iş değil. Siz de aldanmayın arkadaşlar. Ölürsünüz soğukta, ben o kadar söyleyeyim yani. Böyle dağlara bayıra gideceğim ben. Kamp atacağım. Öyle bir dünya yok soğukta. Türkiye soğuğu gibi değil yani. Arkadaşlar geldim geleli sürekli domuz görüyorum. Burada da bir domuz çiftliği var. Sen ne yapıyorsun lan? Şuna bak ne tatlı o köpek. Yavruları var domuzların. Bunlar bağlı mı bağlı. Oğlum biri bir şey der mi diye çekiniyorum. Neyse yanaşalım. Domuz çiftliği. İlk defa domuz çiftliği görüyorum. Şurada küçük bir domuz var, gördünüz mü? Çok tatlı gözüküyor. <laughs> Lan öyle. Annesi emziriyordu. Hepsi bıraktı. Neyse rahatsız etmeyelim. Yemeklerini yesinler. Domuzlar nasıldı ama? <laughs> 2 saatlik, 2,5 saat, 2 saat herhalde galiba. Tam emin değilim. Bir tane bir şehir var. Adını bakmam lazım. 2 saat gösteriyor da. Terminale gidelim, hat alalım. Ondan sonra para bitti. Biletler ne kadar onu hiç bilmiyorum. Hat ne kadar. Hepsini öğrenelim beraber. Şurasını bilmiyorum. Terminale benziyor. Hastane olabilir. Bence terminal. O zaman gidelim. Bakın hemen burada patates var. Tatlı patates. Çalışanlar patates de çıkarmışlar. Köpek var da çekemiyorum. Şuradan çekeceğim. Tuk tuk. Bak patates tarlası, patates çıkartmışlar. Bunların adı ne daha Peru'da bilmiyorum. Tayland'da tuk tuk deniyor. Biliyorum, öyle hatırlıyorum. Tuk tuk muydu? Tık tık mıydı? Tuk tuk galiba. Tuk tuk işte arkadaşlar. Motordan dönme araba. Oo, şurada ablalarımız ne yapıyor? Orada bir su var. Gidelim mi oraya? Gidelim. Gitmiyorum arkadaşlar. Buradan gördüm çamaşır falan yıkıyorlar. Şimdi boş ver dedim ya. Çamaşır mamışır yıkıyorlar. Gerçekten çamaşır yıkıyorlar. Rahatsız etmeyin çamaşır yıkarken. Başka bir şey olsaydı giderdim.
Huylarını bilmiyorum daha. Şurada bir Seyit ablamız var. Önünde bir kız gidiyor, elinde kırmızı çantalı. Kızdan konuştum da eli ayı nasıl titriyor. Abi uzaylı mı gördüm, biz de insanız. Hemen buraya sordum. Hastane dedi şu tarafta. Şurası spor salonu dedi. Terminalde de buradan 3 blok öteye gitti dedi. Orada dedi. Aha, dana geliyor. Hola. Hop, ne tatlı bir şey. Tüyleri çok değişik. Neyse, terminal orada dedi. Sim kart nereden alacağız dedim. Sim kartta şuralarda market var ama dedi. Bakacağız artık. O zaman gidelim. Arkadaşlar ben hiç açık yer bulamadım. Şöyle biraz yukarı çıktım. Şuralardan geldim. Burada bir petrol istasyonumuz var. İncin topu oynuyor. Her yer yine kapalı. Şurada herhalde terminal var. Yani birkaç insan gördüm. İki selamlaştık, konuştuk. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben burada bir Arjantin havası aldım. Güzel. Belki güneşin etkisi enerji veriyor bana, bilemeyeceğim artık. Ama Bolivya ilk izlenimlerim Bolivya'ya göre çok çok iyi. Özellikle sınır şehirlerindeki insanlar sıkıntılı oluyor. Buradaki insanları ben sıkıntılı görmedim. Çok hoşuma gitti. Burada bir Arjantin havası rüzgarı var. O zaman gidelim. Ben keyif almaya başladım bu ülkeden. Peru, Bolivya'da böyle zevk almıyordum. Şurada bir petrol daha var. Bakalım açık mı? Ben öksüzler gibi oturdum arkadaşlar buraya. Öyle yol kenarındayım. Terminallerde bulamıyorum. İnsan yok sokaklarda. İnternet yok. Biraz bir içeri girelim. İçerisi şehir. Terminal bulalım da. Puntom, Punom diye bir şehir var, oraya gidelim. Öğlen bir oldu. 2 saat yolumuz var. Ben hemen şurada oturuyordum. Terminal ayağımın dibindeymiş. Burasıymış. <laughs> O zaman gidelim. Bakalım kaç para.
Arkadaşlar, ben Puno diye şehre geldim. Hemen terminal burada. Öyle bir ablamız patates kızartması yapıyor. Yumurta yapıyor. Bir de arroz. Arroz, pirinç. İşte bu. Böyle. Cinco. Cinco sol. Peru, Peru sol. <laughs> Cinco ne yapıyor? 1 dolar 3, 3.7 un dolar tres tres seven siete. 1 dolar 3.75, 3.80 o civarlarda yapıyor arkadaşlar. 3.7, 3.8. Buraya cinco verdik, yani 5 verdik. Ne yapıyor o zaman? 1,5 dolara falan yemiş olduk o gösterdiğim yemeği. Gerçekten lezzetliydi. Şimdi dikkatimi çeken bir şey var. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınız arasında paylaşmayı unutmayınız. Çok dikkatimi çeken bir şey var. Bir sonraki videoda bunları paylaşacağım. Ciao ciao.